Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle kıpkırmızı minik minik şöyle gülle açtım arkadaşlar videoyu. Evet, bu gül komşumuzun, Şerife ablamızın köy evinde. Evet, kendisi şehirde kalıyor ama yazları da böyle geliyor köyde bahçesine ekiyor, dikiyor, taze organik sebzeler yetiştiriyor. Ve şöyle gördüğünüz gibi de böyle harika bazı çiçekleri var. Onları da size çekeyim, göstereyim istedim. Evet, gördüğünüz gibi burada fındık gülü. Aslında normalde yaz döneminde, dinlenme döneminde bu gül ama yine de böyle hala minik minik böyle açayım istiyor. Daha da tomurcukları var şuralarda gördüğünüz gibi böyle küçücük boyuna bakmadan böyle çiçekler açıyor arkadaşlar. Evet, hemen şurada diğer çiçekleri göstereyim. Evet, bu papino arkadaşlar. Papino ekmiş saksıya. Evet, şurada beyaz lilyumlar var, kokulu zambaklar. Şimdi tabii çiçeklerini solmuşlar. Böyle ve şurada da sabun çiçeği dediğimiz çiçeği üzerinde yok ama sabun çiçeği arkadaşlar bu da. Beyaz beyaz top top açıyor. Evet, gelelim şurada arkadaşlar yıllardır duruyor diyor Şerife ablamız. Tabii köy evi olduğu için birazcık fazla uğranmadığı için böyle burada bir saksı varmış. Hatta şurada da hala duruyor. Saksısı çürümüş arkadaşlar. Ve kendisi burada hala yaz kış hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Gördünüz mü sukulen? Ben buradan aldım zaten, diktim. Şurada menekşeler var. Ve burada da hala böyle sarkayım, sağdan soldan tutunayım da canlanayım diye. Ay, bir tanesi de kırıldı şu. Evet, şurada.
Aslında çok güzel sarkaç saksılara dikilip böyle çok güzel de bir balkona koyulabilirdi ama burada yıllarca dura dura saksısı eskimiş ve hala da bu böyle taşların, kayalıkların böyle duvarın üzerinde böyle hayata tutunayım istiyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Çok güzel. İki tane de ben aldım, diktim buradan. Evet, saksı çürümüş. Toprak artık kalmamış ama daha hala burada yıllardır yazlı kışlı duruyor. Aslında Afyon normalde soğuk memleket ama yine de burada soğuğa dayanıklı bir bitki. Ve bu arada Türkçe ismi kulak otu diye geçiyor arkadaşlar. Evet, burada bahçesinde eriği var. Babam aşılamış bu eriği komşuya. Üzerinde o kadar güzel erikler var ki arkadaşlar şimdi şu an. Evet, Angelika'nın yazlığı arkadaşlar bu. Angelika eriğinin yazlığı. Şöyle hemen şunu göstereyim. Şöyle bir top olmuş burada. Ve hemen şurada yaprak kalmamış. Şöyle sapının oradan böyle tutmaya başlamış. Kök kısmının oradan böyle tutmaya başlamış yukarıya doğru. Çoğalıp gidiyor. Maşallah Rabbim bol bol bereketini vermiş. Bir avuç da burada böyle yaprağından çok tutmuş. Evet, hemen şurada mis gibi kokusu zaten burnuma geldi. Burada da çok güzel bir gül var arkadaşlar. Harika açmış. Pembiş pembiş şöyle. Daha tomurcukları da var üzerinde, açmak istiyor. Bu arada çok güzel koktu. Ben eriğin videosunu çekerken o kadar güzel koktu ki böyle minnacık açmış ama kokusu süper. Evet, şurada gördüğünüz gibi yavru ağzı pembe ve beyazlaşmaya başlamış artık. Gül yaşlandıkça rengini değiştiriyor.
Çekil bakayım oradan. <laughs> Sinek konmuş. Evet, tabi burada da hemen sincapların saklayıp da bulamadığı cevizler. Böyle hemen eriğin ve gülün dibinde çıkmışlar. Burada sincap çok oluyor arkadaşlar. Çok fazla oluyor. Evet, yine lilyumlar tohum olmuş burada. Evet, burası köy evi arkadaşlar. Ve şurada da tabii kendi yetiştirdiği, zaten az sonra biberlerin, sebzelerin içine de gireceğim. Orada da kına çiçekleri açmış. Evet, biberler kurutulmuş. Bazıları daha yeni asılmış. Daha dün topladılar, astılar bunları. Evet, biz böyle biberleri kurutuyoruz arkadaşlar. Bizim Türkiye'de biliyorlar ama yabancı ülkelerde pek bilen yok bunları. Dolmalar yapılıyor ya da yağda kızartılıyor. Üzerine nar ekşisi dökebilirsiniz. Haşlayıp üzerine yağda biraz çevirip üzerine sarımsaklı yoğurt dökülebilir. Harika dolması da oluyor tabi bu arada. Evet, bunlar da acı biber. Evet, böyle iplere asılmış. Evet, şimdi hemen şuradan bahçeye geçelim. Şöyle birazcık dallardan boynumuzu eğeceğiz. Ve hemen şurada da asılmış biberler. Evet, bahçeye geldik. Bahçede gördüğünüz gibi daha önce vişneler vardı burada. Vişne ağaçları toplandı tabii. Yükü hafifledi. Mısırlar var, fasulyeler var. Şöyle gördüğünüz gibi patlıcanlar var. Evet, reyhanlar, üzüm yaprakları. Tabii bizim burada Afyon'da üzüm yaprakları yaz boyu oluyor. Sürekli salamura ya da yaprak sarması yapabiliyoruz arkadaşlar. Hemen şurada pırasalar. Şurada patlıcanlar tutmaya başlamış. Şurada hemen göstereyim patlıcanı. Evet, şurada var. Evet, şurada fasulyeler yeni toplanmış. Şöyle mor fasulye ve beyaz fasulye.
Şuradan geçecek olursak hemen şurada kına çiçeklerin yanına geçelim. Evet, biberler tutmaya tuttu ama şurada da kızarmaya başlamışlar. Hem tohum yapılıyor arkadaşlar kızaranlardan, hem de böyle salçalar yapılıyor. Evet, burada kekik var. Kekikler tohum olmaya başlamış, çiçek açmaya başlamış arkadaşlar. Ve şöyle benim olmazsa olmazım çiçeklerim. Bakar mısınız? Ne kadar güzel açmış. Ne kadar güzel açmış. Rabbim ne kadar güzellikler vermiş böyle. Bizim bahçede de vardı. Bu yıl annem vermiş fidelerini. Komşumuza sen de dik bahçene güzel oluyor diye. O kadar güzel açmış ki arkadaşlar. Bizimki birazcık erken açtı. Ben bugün çekeyim, yarın çekeyim böyle güzel coşkulu çiçeklerini derken yağmur yağdı. O yağmurda mahvolmuş tabii, çırpmış. Bu kına çiçeği biraz geç açınca bu güzelliği göstermek nasip oldu size. Evet, şurada da hemen ebrulüsü. Ebru'su biraz erken açmış, tohum olmaya başlamış. Çok güzel açmış. Bayıldım. Bu kadar. Bahçede çok güzel oluyor. Böyle sebzelerin içinde çok güzel oluyor arkadaşlar. Toprak kuvvetli oluyor galiba bahçede ve istediği gibi de suyunu, nemini alabiliyor. O yüzden bahçede çok harika oluyor. Evet, şurada ebrolüsü varmış. Bunlar yeni açmış. Şöyle birazcık açalım otları. Beyaz gelin gibi olmuş. Dibinden şöyle başına kadar açmış. Daha da hala tomurcukları var açacak.
Benim çocukluğumun çiçeği arkadaşlar. Ben çocukken çok severdim bu kına çiçeğini. Ama sevilmeyecek gibi mi? Şöyle bir bakar mısınız? Sevilmeyecek gibi mi? Eskiden her rengi vardı bizde. Benim çocukluğumda annem ekerdi. Benim bu çiçek sevgim de galiba annemden geliyor zaten. Ben de tabii kızımı aşılamaya çalışıyorum. Ne kadar aşılayabilirsem o da çok seviyor çiçekleri. Ama benim kadar değil ama çocuk daha. Tabii başı götürmez benim kadar. Evet, çok güzel. Şöyle insan baktıkça bakası geliyor. İnsan içinde kaybediyor kendini çiçeklerin içinde. Gül gibi açmış şuradakiler de zaten. Evet, Afyon'da sebze bol güzel oluyor arkadaşlar. Havalar serin olunca şimdiye kadar yani Ağustos aylarının hemen hemen ortasına geldik. Evet, ortasındayız. Bugün ayın kaçı tam olarak tarih olarak bilmiyorum ama 14'ü 15'i olabilir. Evet arkadaşlar, sebze artık bundan sonra fazla su istemez. Çünkü havalar serinledi. Biz üzerimize yeleklerimizi giymeye başladık Ağustos ayında. Akşamları bayağı serin oluyor. 2 gündür balkonda komşularla oturuyoruz ama bayağı üşüyor. Üzerimize ceketlerimizi alıyor akşamları otururken. O derece serin oluyor yani Afyonkarahisar. Artık bundan sonra sebzeler fazla su istemez. Evet, şöyle evinin duvarlarında bile biberler var komşumuzun. Bunları kurutuyor kışın. Daha yakından çekeyim ben şöyle. Evet, tabii oraya giderken de şöyle fesleğenlerin, reyhanların yanından geçtim. Tohum olmaya başlamışlar. Tohumdan üretilebilir aslında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar tohum olmuş. Kurumuş.
Aslında şimdi ıslak olduğu için içi çıkmıyor. Siyah siyah şöyle çörek otu gibi tohumları oluyor. Tohumdan da tekrar üretilebiliyor. Ve siyah reyhan arkadaşlar harika şerbeti olur. Osmanlı zamanına dayalı şifacıların mutfağından hiç eksik etmediği reyhan şerbeti. Geriye dönük videolarımı da izleyebilirsiniz. Benim geriye dönük videolarım da var. Ve hemen şöyle şu bitkiye gelelim. Altın çilek. Arkadaşlar altın çilek ve şurada göstereyim. Evet, çileğimizi tutmaya başlamışık burada. Bu baloncuğun içerisinde daha olgunlaşmamış. Aslında olgunlaşmış olsaydı size açar gösterirdim. Altın çileğin ortasında şeyi var. Şöyle bir tanesini de açayım isterseniz sizin için. Evet, şurada küçük minicik domates gibi bir meyvesi var. Bu kızarıyor, beyazlaşıyor ve kıpkırmızı oluyor. Turuncu renk hale alıyor. Ve ortası da aynı böyle olgunlaşıyor. Bu daha olgunlaşmamış, yeşil hali. Ve ondan sonra yeniliyor arkadaşlar. Çok da şifası olduğu söyleniliyor. Gördünüz mü? Lamba gibi. Böyle. Evet, şurada da çiçeği varmış. Çiçeğini de göstereyim size. Böyle de çiçeği oluyor. Daha yeni verim vermeye başlamış. Evet, altın çilek böyle. Evet, biberler daha yeni toplanmasına rağmen yine de maşallah biberleri var üzerinde. Tabii şöyle fasulyeler. Evet, hemen şöyle yakından göstereyim biberleri. Evet, öğleden sonra güneş tamamen bu duvara vuruyor. O yüzden böyle çiviler çakılmış ve biberleri buralara asıyorlar. Bizim yaz aylarımız kışlık hazırlamakla geçiyor arkadaşlar böyle. Kışın da o yoğun kar kış döneminde rahat rahat pazarlara hiç gitmediğimiz günler oluyor. O zaman da böyle evimizdeki yazdan yaptığımız ürünlerden tüketiyoruz arkadaşlar. Evet, kabak çiçeği kızartması ve kabak çiçeği dolması tabii harika olur. Ve şurada da hala mevsimi geçti ama burada da vişne varmış daha arkadaşlar.
Burada <laughs> ağacın alt dallarında vişneler kalmış maalesef. Burada maalesef demeyelim. Bu da benim nasibim kısmetimmiş. Kimse nasibinden ötesini yiyemez. Böyle buruşmaya başlamış ama daha hala da var. Evet arkadaşlar, şöyle evin hemen ön tarafına geçelim ve videomuzu sonlandıralım. Ve tabii şöyle de o salkım salkım eriklerin yanından geçerken de böyle göstermeden geçemeyeceğim. Bu arada aboneliklerimiz tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla aboneliklerimiz ücretsizdir. <clears throat> Evet, şöyle gelelim yine biberlerimize. Ve bu güzellikle açtık. Bu güzellikle de kapatalım videomuzu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınıza mutlaka dönerim. Ve like'larımızı unutmuyoruz. Yorumlarınız çok güzel geliyor. Ama like'larımıza geldikten sonra like'larımızı birazcık unutuyoruz arkadaşlar. Yorumlar yazılıyor ama like'lar atılmıyor fazla. Yine de çok teşekkür ederim. Sizlerin sayesinde çok çok güzel yerlere geliyoruz arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Bu arada dedim ya, kanalımız tamamen ücretsizdir abonelikler. Gönül rahatlığıyla abone olabilirsiniz. Zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. <clears throat> Evet arkadaşlar, sağlıkla, sıhhatle kalın, hoşça kalın. Böyle çiçekli kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.